Havaların soğumasıyla birlikte yüz felçleri de bizim için sorun olmakta. Yüz felci dediğimiz zaman yüzün bir taraf mimik kaslarında etkilenmeye bağlı olarak gözü kapatamama, dudağı büzememe, dolayısıyla mimik kaslarını kullanamama şeklinde semptomlar ortaya çıkmakta. Ee, bu hastalık en sık soğuk havayla tetiklenmekte ya da e, cereyanlı ortamlarda, rüzgarlı ortamlarda fazla bulunmayla tetiklenmekte. E, bu nedenle şoför hastalığı da denmiş bir dönem. Çünkü şoförler e, havalandırmak için ortamı camı açıyorlar ve buna bağlı rüzgara e, maruz kalıyorlar. Aynı taraf yüzünde yüz felci ortaya çıkmakta. En sık sebebi soğuk havalar dediğimiz gibi yüz sinirini, mimik kaslarına giden yüz sinirinin kulak kanalından geçerken ödemlenip sıkışması ve kısa devre oluşturmasıyla ortaya çıkan bir hastalık. Bunun e, soğuk havalar dışında şeker hastalığı e, ve e, strese bağlı ya da zona hastalığına bağlı da ortaya çıkabildiğini bilmekteyiz. E, bu sebeple aslında en önemli sebebi soğuk havalar dediğimiz bu yüz felçlerinden korumak için atkı, bere, maske zaten şu dönemde mutlaka kullanmamız gereken e, korunma e, yöntemlerinden. E, bu nedenle atkı, bere e, ve maske ile birlikte soğuk ve rüzgarlı havalarda dış ortamlarda bulunabiliriz. E, hastalığın tedavisinde kortizon içerikli ilaçlar kullanılmakta. Tabii ki sebebe yönelik de hareket edilmekte. Soğuk havalara bağlı ortaya çıkmışsa eğer yüz felci, kortizon içerikli ilaçlar kullanmaktayız. Şeker hastalığına bağlı ortaya çıkmışsa onlarda da şeker hastalığının tedavisi ve sinirin iyileşmesine yönelik ilaçlar vererek hastalığı tedavi edebilmekteyiz. yüzde sekseni ilk yirmi gün içerisinde iyileşmeye başlamakla beraber geriye kalan yüzde yirmilik grubunda çoğunluğu altı ay içerisinde iyileşir. Ee, ama ilk yirmi gün içerisinde iyileşmeyen hastalarda fizik tedavi yöntemleriyle o bölgedeki yüz kaslarını çalıştırma egzersizleri yapılabildiği gibi bu hastalarda cerrahiye kadar gidilebilir. Yani sonuç e, iyi olabildiği gibi e, sekelle iyileşen bir durum da olabilir. İlk yirmi günden sonra elektrofizyolojik inceleme ile biz e, bu hastalıkta sinirin ve kasların ne derece etkilendiğini tespit edebilmekteyiz.